Efendim merhabalar, ben Deniz Oğuzhan Gözdoğan. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu video e, playstation Store boykot videosunun devamı. E, onu baştan belirtiyorum. Başka bir şey bekliyorsanız kapatabilirsiniz bu videoyu. Yani üç gündür o kadar yoruldum ki anlatamam size. Yani öyle saçma sapan yorumlar geliyor ki. Ee, gerçekten şu an şeydeyim. Yani ne için uğraşıyorum? Niye bu videoyu çekmişim? Ee, zaten herkes yani hazır bu konuya. Yani kazıklanmaya mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Gerçekten çok umutsuz hissediyorum şu anda. Şimdi öncelikle birkaç yoruma cevap vermek istiyorum. Efendim, dış görünüşüme hakaret edenler mi dersiniz? Git kendine bir hayat bul, get a life diyenler mi dersiniz? Ben de para var zaten amına koyayım, bana ne bu konudan diyenler mi dersiniz? Her türlü yorum. Yani artık şunu bile söylemiş birisi ya. Buna çıldırıyorum ya. Arkadaki tabağı gümüş zannetmiş adam. Tabak bunlar ya. Ne gümüşü oğlum? Geri zekalı mısınız ya? Porselen bile değil lan bunlar. Cam tabak oğlum ya. Öğrenci de gümüş ne ya? Gümüşü sikeyim. Gümüş olsa ne yapacağım ya? Gümüş çatal bıçağı bozdurup oyun mu alayım kendime? Ne yapayım yani? Neyse. Ee, bugün şu konu hakkında yani konuşacağız. Zaten de söylediğim gibi PlayStation Store'la ilgili konuşmaya devam ediyoruz. Şöyle bir cevap gelmiş, yine bir yorum yani gelmiş. Bir de PlayStation Store'un kendi verdiği cevap var. O konuda hakkında konuşacağım. Ee, abi PlayStation Store Türkiye diye bir şey yok demişler. Yani girip oyun aldığımız sitenin ismi PlayStation Store Türkiye olmuyor mu? P S Store T R değil mi? Neresi oluyor orası yani? Böyle salak ya Allah'ın yani yani bunlara artık bahane ya, yeter ya. Yani bu kadar da kör anlamam, yani bu kadar anlamaz, anlamakta zorluk çekemezsiniz ya sorunu. <laughs> Yani gerçekten büyük mallık ya artık bu yani. P S Store Türkiye diye bir şey yok. Ne yani bizim ne hakkında konuşuyor olabilirim? Yani Türkiye'de satılan PlayStation oyunlarının fiyatları hakkında konuşuyorum. Neresi olabilir yani başka? Allah aşkına ya. Cinnetin şurasındayım ya. Ucundayım ya. Cinnet böyle pat diye döneceğim. Her yeri yıkacağım falan yani. Neyse. Bugün ve bundan önceki günde PlayStation Store'dan gelen cevaplarla aslında sorunun ana kaynağının ne olduğunu bence anlamış olduk diye düşünüyorum. Şimdi gelin sizlerle beraber bakalım. Ee, Discord sunucumuza gelen bir cevap. Bu arada katılmak istiyorsanız buyurun gelin, bu konu hakkında da konuşmaya devam edebiliriz. Genel olarak da oyun muhabbeti de istiyorsanız. Ee, ya da ben kanalı takip edeceğim bundan sonra. Yeni içeriklerin hakkında ne diyeceksin falan filan diye merak ediyorsanız. Sormak istediğiniz bir soru varsa lütfen buyurun gelin. Discord sunucumuza bekliyoruz. Evet, şimdi şöyle bir cevap gelmiş.
Ben arkadaşın ismini söylemeyeceğim. Cevap veren hanımefendinin de ismini oradan e, kapattım. Maksat kimse bir itham altında kalmasın. İtham altında, idam altında. İdam değil de itham mı? Neyse, her neyse işte. Şöyle bir cevap gelmiş. Merhaba oyuncu destek ekibiyle iletişime geçtiğiniz için teşekkür ederiz. Yaşadığımız yoğunluk, yoğunluk sebebiyle geciken dönüşümüz için üzgünüz. PlayStation Store'da yaklaşık bir haftadır süregelen indirim ve fırsatlarla ilgili problemin en yakın zamanda çözüleceğini belirtmek isteriz. Yaşanan bu geçici problem için üzgünüz, teşekkürler. Şimdi ilk önce buna bir cevap olarak bu sorun çözülmedi. Sadece hani siktir et Mart'ı ben sana bahar vereyim'e geldi olay bu. Ee, ben hayatımda bu kadar biz sizi ararız tarzı bir cevap görmemiştim uzun zamandır. Yani hakikaten bizim PlayStation Türkiye hiçbir bok yapamıyor, yapmıyor. Ben ben bunu anladım yani. PlayStation Türkiye des, playstation destek ekibi falan fos yani. Hiç yani burası değil muhatabımız. Buraya geçtik. Şimdi diğer cevaba dönelim. Şöyle bir cevap gelmiş bu arada. Yine arkadaşımız Discord'da paylaştı. Tekrar teşekkür ediyorum. Kullanmama da izin verdiği için. Bir post atılmıştı. İşte bilgiyi ünlü bilmediğim bir şey söyleyin diye. Türkiye'de indirimler yok. Bilmediği şey bu. Bu fix dönen bir meme de ben de buna katılayım diyorum. Diyor ki PlayStation Store, P S dört Store için fırsatlar yok neden ya demiş. Şöyle bir cevap gelmiş. Merhaba, konuyla ilgili bize ulaştığınız için teşekkür ederiz. PlayStation Store'da farklı bölgeler ve ülkelerin kampanyaları değişiklik gösterebilir. <laughs> Allah'ım yarabbim. Mart indirimleri PlayStation Store Türkiye için geçerli değil ama bütün herkes için geçerli. Galiba bir de Amerika'da yokmuş yanlışım yoksa. Yani Avrupa'da her yerde var kısacası. Önümüzdeki hafta başlayacak olan bahar indirimleri kampanyasının ülkemiz mağazasında geçerli olacağını belirtmek isteriz. Gelişme için takipte kalabilirsiniz. İyi günler dileriz. Şimdi bakın. Bu cevaptaki sorunlar şunlar. Bir. Sen yani bu mu? Ya bu muymuş sebebi yani? Türkiye'de yok. Yani benim geçen videoda söylediğim bok giyinle gibi bir şeye yani denk geldi bu olay. Ha şaka bir hakikaten buna geldi yani olay. Size yok. Ah hani <laughs> bu, bu mu yani bu? Bu, bu kadar mı yani? Türkiye yok. <laughs> Hani bu mu ya? Çok teşekkür ederim. Yani şunu yani şu cevabı almamız niye bu kadar uzun sürdü? Koronavirüsünün şu anda kol gezdiği, insanların eve tıkılıp kaldığı, ellerindeki cihazlarda oyun oynamak isteyeceği günlerde, her günün beş gün gibi geçtiği günlerde evde otururken bu cevabı vermeniz niye bu kadar gecikti? Bana bunu söyleyin ya. Hayır, cevap da bu yani hani. Türkiye'ye yok. Bu kadar.
Bir şey söylemeyeceğim şimdi. Ayrıyetten önümüzdeki hafta başlayacak olan bahar indirimi. Şimdi ben şunu açıkça söylüyorum. Bu bahar indirimleri de Mart indirimlerinin ısıtılıp önümüze serilmiş versiyonu değilse ben ne olayım? Hani değilse de bunun haricinde eğer bahar indirimleri diğer ülkelerde, yani Mart indirimlerinin olup da e, bizde yoktu ya, Mart indirimlerinin olduğu ülkelerde bu bahar indirimleri de başlarsa o zaman benden bir video daha göreceksiniz. Çünkü onlar iki kere indirimden yararlanmış olacaklar. Biz bir kere indirimden yararlanmış olacağız. Bir diğer nokta. Şimdi bu beni en çok delirten şey. Şimdi e, bir sevgili YouTuber'ımız var. İsmini vermeyeceğim. Ko- YouTube'a yazın. Konsol oyunları P C'den neden daha pahalı diye. Kendince çok güzel açıklamış. Ben teşekkür ediyorum. Verdiği bilgiden dolayı e, videonun linkini de ben aşağıya koyacağım. Gidin siz de dinleyin. Yıllardır mit olarak duyduğumuz şeyleri, bir efsane olarak duyduğumuz şeyleri tekrardan dinleyin. Hani gerçek sebepler de var. Ee, işte bilgisayar oyunlarının yazılım olup oyunlar, e, konsol oyunlarının özel tüketim vergisini e, alması gibi gerçekçi sebeplerin yanında benim artık doyduğum nedenler de var. En meşhuru, yani yorumlar bununla fışkırıyor. Abi playstation Türkiye he, fiyatlara bir şey diyemiyor. Hadi ya. Niye playstation Türkiye diye bir şey? Yani niye playstation Türkiye o zaman? Yani ne ne yapıyor bu adamlar? Abi İngiltere söylüyormuş fiyatları. İngiltere'nin Allah belasını versin ya. Ne İngiltere'ymiş birader ya. Her şeyin altında İngiltere ya. Şimdi şöyle bir durum var. İngiltere fiyatları Avrupa'ya belirlerken iyi. İndirime gelince mi Avrupa'da olmuyoruz biz yani? Ben böyle ucuz, şerefsiz bir ikiyüzlülük hayatımda görmedim. Fiyata gelince tabii baba Avrupa Avrupa'ya uygun. Euro üstünden, pound üstünden, bir ne boksa artık. Onun üstünden. İndirime gelince abi Türkiye Avrupa'da değil, sizin bölgenizde bok var. Ben böyle bir şerefsiz bir şey görmedim hayatımda. Hani bu büyük bir ayıptır. Saygısızlıktır. Biraz ahlak ya, biraz terbiye ya, biraz ayıp ya. Bu nasıl bir ikiyüzlülük ya?
Yani ben şunu da anlamıyorum. Yani playstation Türkiye ne yapıyor abicim? Yani bana bunu bir açıklasın. PlayStation Türkiye'nin işi nedir? Sadece P R mı? E, bir tane orta halli bir YouTube kanalı açalım. Oraya YouTuber'ları çağıralım. Ona buna kutu açtıralım. Kimsenin alamayacağı kutuları. Oyun olsun etkinlik diye milleti toplayıp götürelim. Orada burada yemeğimizi yiyelim, içelim bilmem ne. <laughs> Ha ha, Türkiye'de de oyunlar e, yapacak bir şey yok. Pahalı falan diyelim. Bu için mi var yani playstation Türkiye? O zaman ben de şunu soruyorum kardeşim. Şimdi ben ne yap? Yani benim Türkiye'de playstation kullanan bir insan o evladı olarak benim ne yapmam lazım? Bana bunu çıksın PlayStation Türkiye'nin müdürü mü her neyse bana bunu açıklasın ya. Bu kadar zor bir şey olamaz ya bence bu. Hani ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Ya bu arada şu an evde tak tak sesi geliyor. O tak tak sesini kim çıkarıyorsa gidip döveceğim şimdi. Hani komşulardan birinden geliyor tak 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 diye cinnet geçireceğim yani. Zaten sinirliyim şu anda. Ya böyle bir bahane bu mu yani? Bu, bu, bu nedir ya Allah aşkına? Ya ben vallahi soruyorum kardeşim, bu ben kime gideceğim ya? Kime sö- Abi PlayStation Türkiye'ye çok yükleniyorsunuz. E bu kimden para alıyor bu adam? Kime çalışıyorsunuz siz? Kim için çalışıyorsunuz? PlayStation için çalışmıyor musunuz? Yani bu çalışan adam gidip de ya kardeşim bakın bu fiyatlar pahalı niye indirim yapmıyorsunuz demiyor, diyemiyor mu yani? Bu kadar vasıfsız mı bu insanlar? Yani bu hiçbir kontrolleri yok mu yani bu konu hakkında? Hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyorlar mı yani? Bu kadar mı yani? İyi. Kabul edelim ya. Tamam. PlayStation Türkiye'nin hiçbir olayı yok. Ben de ne YouTube kanallarını takip ediyorum, ne Instagram'ını da takip bırakıyorum. Ne bok yerlerse bana ne? Benim demek ki muhatabım bunlar değilmiş. Değil mi? Değil. Öyle diyor herkes. Yani kendileri çıkıp söyleyemiyor bunu. Yani şu anda bir PlayStation Türkiye'den birisi çıkıp da o meşhur YouTube kanallarına şu yüzden oyunlar pahalı, şu yüzden biz müdahale edemiyoruz, bizim alanımız değil bu konu. Niye diyemiyorlar? Yani ben bundan yirmi sene önce ta Spider-Man'in çıkışındaki videoları falan izleyip de işte biz karar vermiyoruz yurt dışından geliyor bize falan filan demelerini mi dinlemem lazım benim illaki? Yani ben niye tüketici olarak bu konu hakkında uğraşmalıyım? PlayStation'ı Türkiye'de kim temsil ediyor abi? Siz. Benim muhatabım doğal olarak sizsiniz. Ben kime söyleyeceğim yani? Madem siz değilsiniz, o zaman bana şunu söyleyin. Kardeşim biz bir boka yaramıyoruz. Biz sadece reklam yapmak için varız. Tamam mı? Gidin İngiltere'ye küfredin. Bu kadar zor mu bunu söylemek ya? Ne yapıyorsunuz abicim? Sizin işiniz ne ya? Ben bunu gerçekten benim kafam algılamıyor yani. Reklam yaparken iyi, incelemelerde överken iyi. Ama indirimler yok oldu deyince abi bizim alakamız yok ki, biz bilmiyoruz ki ya.
Ulan ayıp ya. Gerçekten ayıp ya. İyi tamam hadi. PlayStation Türkiye'nin hiçbir suçu yok. Onların hepsi masum insanlar. Hayır, o insanları da zan altında bırakmak istemiyorum. Peki şeyi ne yapacağız? Şimdi tamam. PlayStation Türkiye'yi geçtik. Şimdi biz hepimiz e, şu an kanalda kaç abone var bilmiyorum. altı yüzü geçtik galiba. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Abone olup destek veren bu konu hakkında, beğenen, paylaşan, yorum atan herkese teşekkür ediyorum. O geri zekalı yorumlar haricindekilere. Herkese gerçekten içtenlikle teşekkür ediyorum. Yani en azından doğru söyleyeni tam olarak dokuz köyden kovmuyorlarmış. Hatta dokuz köy birleşip bir şehir falan oluşturuyormuş yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi biz bu kadar abone, herkes, bütün PlayStation Türkiye'deki, yani bu Türkiye'deki PlayStation oyunu fiyatlarından memnun olmayan her Allah'ın kulu toplanıp korona bitince İngiltere'ye giden ilk uçağa binip Londra'da inip orada abi where is PlayStation deyip hani ilk gördüğümüz taksiciye, burada beş yüz altı yüz kişiden bahsediyorum. Adam diyecek ki burada, böyle işaret edecek bize, tamam mı? Oraya gidip onun önünde oturup da Türkiye'ye indirim istiyoruz. Bunu mu yapacağız yani? Böyle salak bir şey olabilir mi? Allah aşkına ya. Bunu, bu mu yani olay? Bu mu çözecek bu işi? Buradaki sorun, en önemli sorun şu. Ben bunu anladım. Bizim derdimiz aslında fiyat falan da değilmiş. Bize bir muhatap lazım ilk önce. Bizim söylediğimizi dinleyecek birisi lazım öncelikle. Anlatabildim mi? Bizi bu şirketin, bunun gibi şirketlerin ilk önce ciddiye alıp bir müşteri olarak görmesi lazımmış. Ben bunu anladım. Bu arada bu konu hakkında başka bir video çekmeyeceğim. Çünkü bıktım. Yani o kadar geri zekalı insanların yorumlarını görüyorum ki gerçekten içim çürüdü yani gördükçe. Hani abi böyle bir oluşum yok. İşte gümüşü al götüne sok bilmem ne. Ya bu ne ya? Kendinize gelin ya. Yani ben bir tüketici olarak istediğim şeyi belirttiğim zaman size niye bu kadar yalıyor? PlayStation batıyor. PlayStation sizin babanızın dükkanı mı? Ne bu, anlamıyorum ki ben ya. Ben zaten bugüne kadar PlayStation Store'u üç beş kere kullandım toplasanız. Sonra case sitelerini ve bu kutulu oyun satan yerleri fark ettikten sonra da hiçbir şekilde kullanmadım. Sadece yıllık PlayStation Plus üyeliği alıyordum. Hatta onu da sadece bu sene aldım. Bir senelik. O da Crash Team Racing Nitro Fuel'da oynadığım için online olarak. Hani oyun bilgisayarda olsa zaten PlayStation almazdım. Çünkü orada yalardım yani oyunu, anladın mı? O kadar fazla oynardım yani. Onun için şu anda bende PlayStation Plus var. Bundan sonra yapacağınız basit. Onlar bizi muhatap almıyorlarsa ben onları hiç muhatap almıyorum. Siktirsinler gitsinler.
PlayStation, PlayStation Türkiye'ye demiyorum bunu bu arada. Genel olarak PlayStation'a söylüyorum. Yani siz bizi muhatap alamıyorsanız ben de senden bir şey almıyorum. Zaten ben senin konsolunu Türkiye'den almıyordum. Madem bu fiyatları hep İngiltere belirliyor. Ben Amazon'u, başka yabancı siteleri araştırıp edip en ucuza nereden geliyorsa oradan aldım. Ben P S dört Pro'yu aldığım zaman ben iki bin altı yüz liraya aldım. Türkiye'de üç bin iki yüz liraya satılıyordu o konsol. Vergisiyle beraber iki bin altı yüze geldi bu arada. Kargosuyla beraber. Hani konsollar pahalı, oyunlar pahalı, dijital oyunlar pahalı. Ve bugün inanır mısınız çok acı bir şey oldu. Ben çok üzüldüm gerçekten. Şimdi bunu göstereceğim. Lütfen triggerlanmayın. Ben bugün gidip Doom Eternal aldım. Tanıdığım PlayStation'cıdan aldım ve yemin ediyorum adam bana ağlayacaktı resmen ya. Kendisi sağ olsun bana yine özel bir fiyattan verdi. Yani gidip e, yerini söylemeyeceğim. Önerdiğim kişilerden almadım. Onu öyle söyleyeyim. Bana kendisi kişisel olarak getirdi ve çok daha, yani şöyle söyleyeyim, dört yüz altmış lira değil yani. Hani çok daha ucuz. Çok daha ucuz yani. Fiyatı söylemeyeceğim. Başkalarına satış yapmadığı için kusura bakmayın. Ben aldım, videosunu izlersiniz benden. Adam bana şunu dedi ya. Çok acı bir şey. Abi dedim. Şimdi dedi dijital fiyatları düşürseler rekabet kurulu otomatik olarak kutulu oyun satanlara kutulu oyun satanların yanında kalıyor dedi. Şimdi de bu oyunu dedi ben dedi iki yüz elliye satsam. Hani ya da store'a dedi iki yüz altmışa gelse. Ben bunu da getiriyorum dört yüz elli beş yüz liraya. Bu arada hakikaten şu anda o fiyatları alabiliyorsunuz. Yazık. Yazık, günah. Yani ben kendimi çok şanslı hissediyorum. O kadar yüksek bir meblağ vermediğim için. Yani benim için yine yüksek. Benim için yine pahalı. Yani şöyle söyleyeyim, ben ayakkabı falan almayacağım yani bu yaz. Hiçbir şekilde. Ya da kıyafet falan almayacağım. Aynı tişörtleri giyeceğim. Zaten videoları izleseniz yeşil kırmızı tişörtüm var. Bir de Avengers tişörtüm var, o kadar. Hani ben bir buçuk sene tabanı yırtık ayakkabıyla gezmiş bir insanım. Oyun aldığım için yani. Durum, durum bu halde. Hani. Ve ben üniversite öğrencisiyim. Anlatabildim mi? Bunları çok anlamakta zorlanıyor insanlar niyeyse. Yani pezevengin düzgün bir income'ı var. Onunla geçiniyor ibne. Bana ne diyor? Alıyor oyunu. Ya herkes seninle bir mi kardeşim yani? Ve e, şunu söyledi bana. Dedi ki o dedi o fiyata getirdikten sonra dijitale ben zaten hiçbir şekilde satamam. Bok gibi bir dengeleme var. E, maalesef oyun fiyatlarında Türkiye'de bir standart yok. Bu konu hakkında da aslında gidip belki de devlete başvuru yapmamız lazım. Yani dışarıdan altmış dolara ya da yetmiş euroya her neyse gelen oyun niye Türkiye'de fix bir fiyatla satılmıyor onu bilmiyorum. Hani her oyunun fiyatı değişiyor. Çünkü kafasına göre alıyor. Ee, sevgili YouTuber e, kendince yine açıklamaya çalışmış. Ve buradaki diğer sorunu söylemek istiyorum. Neden biz Üçüncü bir şahıstan bunları dinlemek zorundayız. Buradaki en büyük sorun bu. Yani neden bir şirket çıkıp da adam gibi evet bu yüzden bu yüzden dolayı bu oluyor diyemiyor, ben hiçbir anlam veremiyorum. Diyemezler ama. Niye biliyor musunuz? Kim bilir oradan kaç para kâr ediyor herif. Ve şöyle söyleyeyim, yani bu dijital oyunlarının şu an pahalı olmasının ikinci el ve yurt dışından kaçak getirilen ya da artık nasıl getiriliyor bilmiyorum yani. Biz kaçak demeye alışmışız ya. Hani o öyle ağzımıza gelen laf yani hep. Şöyle bir fiyat karşılaması dedi ki bende dedi FIFA on dokuz var ya da FIFA yirmi mi var şu an bilmiyorum. FIFA yirmi var. iki yüz otuz liraya satıyordum dedi. Şu anda elimde yok. Getirenler üç yüz altmış liradan getiriyor. Bakın iki yüz otuz liradan üç yüz, yüz otuz lira fark ediyor. Aradaki fark. İnanılmaz bir şey değil mi bu ya? Hani yüz otuz lira fark ya. Asgari ücretle çalışan adam için yüz otuz lira ne kadar büyük para biliyor musunuz? Ya da benim gibi böyle öğrenci için yani yüz otuz lira ne kadar büyük bir para yani. Ha. Şimdi gelin ben yine yiğidi öldür ama hakkını yeme diyeceğim. Gelin playstation Store Türkiye'ye bakalım. playstation Store Türkiye'ye bakalım. Kafasızlar anlayın. playstation Store Türkiye. Şimdi burada daha da ilginç bir fiyatlandırmalar geldi. Şimdi bunun arasındaki mantığı anlatın. Zaten bu fix standart bir fiyatlandırma olmamanın en büyük sorunu. Resident Evil üç çıkıyor iki yüz elli dokuz liraya. Final Fantasy yedi Remake çıkacak üç yüz liraya. Predator Hunting Grounds çıkacak iki yüz elliye. Kaç ay önce çıkmış Star Wars Jedi Fallen Order dört yüz lira. Red Dead Redemption iki Ultimate Edition altı yüz altmış dokuz lira. Yuh! Hani? Call of Duty Modern Warfare dört yüz altmış dokuz lira. Şimdi yani bu ne ya? Bu ne? Yiğidi öldür hakkını yeme kısmında şunu söyleyeceğim. Resident Evil üç şu an burada iki yüz elli dokuz lira. Bakın Microsoft Store'da da iki yüz elli lira. Bunun yapılması bu kadar zor mu? Ha bakın. Gelin bunu tartışalım. iki yüz altmış lira bir oyuna verilir mi verilmez mi? Bunu tartışalım. Ben sadece şuna bakıyorum. Kurdan ucuz mu değil mi? Ucuz. Değil mi? altmış dolar ya da gelin yani bakalım altmış dolar kaç para yapıyor? üç yüz seksen yedi lira yapıyor. altmış euro kaç para yapıyor? dört yüz otuz iki lira yapıyor. Tamam. Helal olsun. Teşekkür ederim. Kurdan ucuza getirmiş. Allah razı olsun yani. Bunun için teşekkür ediyorum yani. Rezalete bakar mısınız? iki yüz altmış liralık oyun için yani.
E peki yani ben anlam ya ben anlayamıyorum, anlamıyorum ya gerçekten. Benim beynim artık şey yapmıyor, dayanmıyor yani bu olaya. Bu niye iki yüz altmış lirada, bu dört yüz altmış dokuz lira? İkisi aynı ücretten çıkmıyor mu bu oyunların? Öyle değil mi? Ben yanlış mı biliyorum? Yok, ikisi de altmış dolar. Hani hatta gelin bir de Steam'e bakalım. Resident Evil üç. Bakın iki yüz elli dokuz lira. altmış dolardan ucuz mu değil mi? Ucuz. Tamam abi. Bunu yapmanız yani bu kadar zor mu? Bu arada o oyun yüksek ihtimalle ilk eklendiği zaman daha ucuzdu. Yine rekabet kuruldu falan filan, oradan böyle tatava yapıyorlar millete. Oradan yine onun fiyatı da artmıştır. Çünkü ben hat-, çok net hatırlıyorum, Resident Evil iki ilk çıkacağı zaman seksen dokuz lira gibi bir şeydi. Sonradan ta iki yüz üç yüz liraya mı ne çıkarttılar onun fiyatını. Tamam mı? Of of, başım ağrıdı ya. Vallahi billahi ya. Ha. Peki esas aslında sorun yine. Bunun iki yüz altmış lira olması indirimleri getir getirdi mi? Hayır. Ben indirimleri istiyorum. Getirin. Geri getirin. Bahane uydurmayın. Daha Mayıs'ta zaten PlayStation Plus'a falan da zam gelecek. Hani onları yani unutmadık. Hani burada bir fırsatlar sekmesi vardı, o komple yok oldu. Hiçbir şeyde indirim yok. Bahar indirimleri olacak. Ay, teşekkür ederim. Vallahi çok iyisiniz ya. Vallahi iyi ki bahar indirimleri olacak ki hepsi beş lira olur falan. Ya bu arada hadi bakın yine ben yine o kötü adam ben olmayayım ya. Gerçekten vakti zamanında güzel indirimler oluyordu ya PlayStation Store'da. Ben hatırlıyorum, ben aldım çünkü ya oyunları. Ben vakti zamanında Last of Us'ı buradan altmış liraya almıştım ya. Şimdi kaç para oluyor bilmiyorum yani. Nereye gitti abi bunlar yani? <coughs> Vallahi efendim ben şunu söylüyorum özet olarak. Ben yine PlayStation Store'dan bir şey almayacağım. Yanlış yaptılar. Ee, benim zaten umurumda değil. Ben kutulu oyun alan bir insanım. Hani. Ee, size de tavsiyem budur her zaman. Dijital oyunu hiçbir zaman satın almazsınız. Oyunu satı, oyunu oynama izni alırsınız. Sadece kutulu aldığınız oyunlar sizin gerçekten oyununuzdur. Bunu aklınızda bulundurun. Ee, en azından evinizde durur ya da ikinci el bir şekilde satıp yine elinize para geçebilir bundan dolayı diyorum. Ee, son olarak değinmek istediğim diğer konu, ee, bizim Türkiye'deki oyuncular olarak karşımızda bir muhatap yok. Bizi kimse takmıyor. Ben de onları takmıyorum. Umurumda da değil. Ee, zaten PlayStation Store, yani PlayStation Türkiye hiçbir işe yaramıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk göya. Ama yine kendileri çıkıp söylemiyorlar bunu. Yani başkalarından öğreniyoruz hep bunları biz. Ya da öğreniyoruz, öğrenmiyoruz. O da artık size kalmış. Siz kabul edersiniz, etmezsiniz bilmiyorum.
Ki ben kabul etmeyi de çok sevmiyorum bu konularda. Ee, dediğim gibi PlayStation Türkiye gibi oluşuma gerek yok. Ee, isterseniz kapatın. Umurumda da değil. İsterseniz oyunu da getirmeyin. Umurumda da değil. Yani hiçbir şekilde. Ee, ben oradan bulunan yurt dışından, yurt dışından bir şekilde yine getirtir alırım oyunumu. Ya da başka ülkenin hesabını açar oynarım. Nintendo Switch'te bunu yapıyoruz. Ben de Nintendo Switch'te var. Orada oyun almak istediğim zaman ben eShop'taki, bütün eShop'lardaki fiyatları karşılaştıran belli siteler var. Oradan karşılaştırıyorum. En ucuz hangisi ise eShop hesabımı ülkesini oraya değiştiriyorum. Oradan oyunu alıyorum. Sonra tekrar normal hesabıma, mesela Amerika hesabı kullanıyorum şu an genel olarak altmış dolar, e, altmış dolar diyorum, dolar üstünden çıktığı için oradan. Ve doğru hesabı girdiğiniz zaman da Amerika'da da olduğu halde üstüne bir e, şey eklenmiyor. Vergi eklenmiyor. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Tahminimce PlayStation hesabında da böyle bir şey vardır. Yani başka ülkeden açıp kullanırsınız. Ee, önemli değil. Yani. Ee, üzüldüm. Yani çok üzgünüm ben bugün. Gerçekten. Yani bizim karşımızda bir muhatabımız yokmuş. Bizi kimse takmıyormuş. Ee, o İngilizlere de haram zıkkım olsun ya verdiğimiz para. Ne diyeyim yani. Bugüne kadar. Yani böyle böyle günlerde yani. Gerçi Başbakanı korona sırasında el sıkışmaya devam eden adamlardan da ne bekleyeceğiz? Ben onu da bilmiyorum da yani. Yani artık başka bir şeylerin mi intikamını alıyorlar böylece? Belli olmaz. Adamın içinde kalmıştır. Şimdi çok daha böyle e, koyu konulara girmek istemiyorum da anlamışsınızdır neyin intikamını aldıklarını herhalde. Çok gelmeye çalıştılar ya bu ülkeye. Hatırlıyorsunuz. Dünyanın en saçma bağlantısı oldu ama öyle. Eee Yapacağınız şey basit. PlayStation Store'u kullanmıyorsunuz. İnternet üzerinden oyun alışverişi yapıyor. Bu arada yani kusura bakmayın. Şu ara kutulu almak isteseniz de alamayabilirsiniz. Koronadan dolayı. Hiçbir oyun yok ortalıkta. Dediğim gibi gittim yani konuştum. Adam bana ağlıyordu resmen. Elime oyun gelmiyor, satamıyorum. Ne PlayStation kaldı ne oyun kaldı diye. Ee, gelen oyunlarda yine fahiş fiyatlara gelecek. Çünkü e, maskeyi pahalıya satan ülkede, yani e, maskenin pahalı satıldığı ülkede oyun mu ucuza satılacak diyorum. E, yapacağınız şey basit. Örnek Resident Evil üçü mü alacaksınız? Google'a giriyorsunuz. Resident Evil üç yazıyorsunuz. dört beş tane siteden fiyatları karşılaştırıyorsunuz. Hem kutulara hem dijitallere bakıyorsunuz. En ucuz nereden geliyorsa oradan alıyorsunuz ve bitti. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Ee, öf. Evet, bu video böyleydi. Ee, şimdi kendimi tekrar etmiş olacağım. Yarım saat oldu video. Kusura bakmayın, uzun bir video oldu. Ee, dediğim gibi bizim bir muhatabımız yokmuş kısacası. Ee, artık bir gün e, organizasyonunu yaparız. Hep beraber el ele tutuşup İngiltere'ye gideriz. Madem İngiltere, İngiltere, İngiltere e, bizim tek şeyimiz. Bu arada kameranın da rengi kayıp durmuş ya. Hay Allah'ım yarabbim. Neyse.
Diyorum. Gideriz bir gün İngiltere'ye. Artık orada yuvalarız, muvalarız, molotof mu atarız, ne yaparız bilmiyorum. Oyun mu kırarız PlayStation'ın önünde. Hani e, kısacası bunun bir çözümü yok. Biz istediğimizi yapalım. E, her zaman geri zekalı insanlar olacak. Her zaman durumundan memnun olan insanlar olacak. Her zaman kazıklanmak isteyen insanlar olacak. Her zaman geri zekalı insanlar olacak. Her zaman da her konu hakkında hep bir sebep, hep bir bahane, hep bir sebep olacak. Ee, benim bu konu hakkında söyleyeceğim son şey bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Kanala abone olan, e, videoları beğenip paylaşan herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.